Sevgili arkadaşlar, hepinize mutlu günler diliyorum. Başkent Okulları Akademik Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün onuncu sınıf müfredatımıza ait sanat felsefesi konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önceki dersimizde sanat felsefesinin konusu ve problemlerini incelemeye başlamıştık. Kısaca bu konuları hatırlamamızda fayda olduğunu düşünüyorum. Sanat, insanın güzellik karşısında duyduğu hayranlık ve heyecanın yaratıcı tekniklerle dışa vurumuydu. Sanat felsefesi, sanatı tüm yönleriyle ele alan felsefi bir disiplindi. Ee, sanat felsefesinde sanatın anlamı, sanat eserlerinin özellikleri ve sanatta güzelin ne anlama geldiği gibi felsefi problemler bulunmuştu. Bu problemlerden özellikle güzelliğin ne olduğunu önceki dersimizde değerlendirmiştik. Değerli arkadaşlar, güzel kavramı insanın beğenisiyle ilgiliydi. Estetik de yine sanat felsefesiyle veya güzellik felsefesiyle aynı anlamda kullanılan bir disiplindi. Güzelin ne olduğunu, güzel yargısının hangi ölçütlere dayandığı, ortak estetik yargıların varlığı sorunlarını incelemekteydi. Yalnız değerli arkadaşlar, önemli bir ayrımda bulunmuştuk önceki dersimizde. Bu konuyu da yine hatırlamakta yarar görüyorum. Estetik her anlamda güzeli konu edinmekteydi. Yani hem doğadaki hem sanattaki güzeli inceliyordu. Sanat felsefesi ise estetikten farklı olarak yalnız insanın meydana getirdiği eserleri ele almaktaydı. Dolayısıyla e, estetik e, hem doğadaki güzelliği, örneğin Niagara Şelalesi'nin o gün batımındaki görüntüsünü incelediği gibi bir e, Mimar Sinan'ın, e, bir ünlü ressamın Picasso'nun tablosunu da incelemekteydi. E, sanat felsefesi ise yalnızca insanoğlunun meydana getirdiği eserlerdeki estetiği, güzelliği incelemekteydi. Bu çerçevede estetik dediğimiz disiplin sanat felsefesini de içine alan bir yapıydı. Bunu da hatırlamakta büyük yarar görüyorum. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bu kısa hatırlatmalardan sonra bugünkü konumuz olan, yani asıl konumuz olan sanat felsefesinin e, diğer konusu ve problemlerini inceleyeceğiz. Bu problemler başta e, sanatın anlamının ne olduğuydu ve sanat eserinin özellikleri problemiydi.
Değerli arkadaşlar, sanatı inceleyecek olursak arkeolojik ve antropolojik çalışmalar insanların ilk çağlardan itibaren sanatsal ürünler ortaya koyduğunu göstermekte. Antropoloji, insanın biyolojik ve kültürel evrim süreçlerini inceleyen bir bilim dalı, insan bilim diye geçiyor. Arkeoloji ise kazı bilim olarak geçse de e, özellikle sosyoloji, tarih ve etnoloji ile iç içe olan e, bir bilim dalı. Kazı bilimi e, tek kelimeyle arkeolojiyi tanımlamakta yeterli değil. Kazı bilimi arkeolojinin tekniklerinden biri. Bunu da biliyor. Antropolojik çalışmalarda e, mağara duvarlarına yapılan e, av çizimlerini e, görüyoruz. E, on binlerce yıllık bu çizimler acaba bir tür eğitim mi? E, resim sanatının ilk ürünleri mi? Yoksa başka bir amaçla mı yapılan etkinlikler? Bunlar halen e, gizemini koruyan durumlar. Sevgili öğrenciler, sanat uzun bir süre bilim ve teknikle benzer bir sınıflandırmanın içinde yer aldı. Sanat bir yanıyla teknik bir beceriyi, bir yanıyla da varlıkları tanımayı gerektiriyor. Bir ressam resim fırçasını kullanmada teknik beceriye sahip olmalıdır. Yanı sıra renklerin bilgisine de ihtiyaç duyar. Ancak sanatçının eserini oluşturabilmesinde asıl olan yaratıcılık ve hayal gücüdür. Sanat ve zanaat beğeniye konu olabilecek iki etkinliktir. Tarihte kimi zaman eş anlamlı olarak da kullanılmıştır sanat ve zanaat. Sanatı zanaat olandan ayıran unsurlar, sanatın pratik bir yarar kaygısından öte beğenilere yönelik oluşturulması, ta- taklitleri veya benzerleri yapılsa da biricik ve özgün olmasıdır. Bu konuyla özellikle taklidinin olmaması ve biricik ve özgün olması sanatı zanaattan ayıran çok önemli unsurlar değerli arkadaşlar. Slaytımızda da bir ünlü ressamımız, dünyaca ünlü İspanyol ressamımız Pablo Picasso'nun Guernica tablosu var.
E, bu tablo özellikle e, İkinci Dünya Savaşı'nda e, İspanya'nın e, Alman Hava Kuvvetleri tarafından e, bombalanmasını betimliyor. O bombalanma anındaki e, gerek o halkın gerekse e, o kasabadaki, Guernica'daki o e, bölgedeki hayvanların ve insanların o andaki dehşeti betimlenmeye çalışılmış. Aynı zamanda e, bu e, tablomuz, yoğun duygular barındıran bu tablomuz e, okulumuzda, hafızam beni yanıltmıyorsa ikinci katta e, Mehmet Emin Hoca'nın odasının karşısındaydı zannedersem. E, orada da e, söz konusu koridorumuzda. Ancak bu koridorumuzda var olan Guernica tablosunun e, özgün e, ve aslı olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü Guernica tablosu dünyaca ünlü olan tablo bir tanedir. O eser sanatsal bir değere sahiptir. Bizim okulumuzdaki koridorumuzda var olan veya şu an slaytımızdaki e, görsel e, şekil o tablonun bir kopyasıdır. Dolayısıyla sanatsal eserlerde zanaattaki gibi kopya söz konusu değildir. Özgünlük ve biriciklik söz konusudur. Bu şekilde de sanat ve zanaatı ayırma durumumuz söz konusu olabilir. Farklı sanat türleri güzel sanatlar başlığı altında da sınıflandırılabilir. Örneğin yüzey sanatları olarak değerlendirebileceğimiz bir sınıflandırmada resim, grafik, karikatür, fotoğraf, hat ve minyatür sanatlarını görebiliriz. Hacim sanatları olarak sınıflandıracağımız alanda heykel, seramik ve kabartma sanatlarını örneklendirebiliriz. Yine diğer bir sınıflandırılmamız mekan sanatları olarak değerlendireceğimiz bir sınıflandırma. Mimari, iç mimari, bahçe mimarisi, peyzaj mimarisi yine mekan sanatları arasında yer alıyor. Ee, özellikle sayısal öğrencilerimizden e, mimarlık alanını e, isteyenler var. Mimarlık alanı görüldüğü gibi güzel sanatların bir alt dalı değerli arkadaşlar. Yine dil sanatları incelendiğinde romanlar, hikayeler, şiirler, tiyatro metinleri, film senaryoları da dil sanatları başlığı altında yer alıyor. Yine ses sanatları başlığı altında halk müziğini, caz müziğini veya klasik müziği örneklendirebiliriz.
Bir diğer sınıflandırmamız hareket sanatları olarak düşünülmüş bale, pandomim, halk dansları, modern danslar şeklinde örneklendirilmiş. Dramatik sanatları incelediğimizde tiyatro, sinema, opera, müzikal oyunlar, gölge oyunu ve kukla oyunları, bunlar dramatik sanatlar kapsamı içerisinde değerlendirilmekte. Sevgili arkadaşlar, sanat genel olarak üç ögenin bir arada düşünülmesini gerektiriyor. Bunlar sanatçı, sanatsal ürün ve alımlayıcıdır. Sanatçı, akıl, duyu ve duygu süreçlerini sentezleyerek belirli bir teknikle eserini yaratır. Bu yaratım, var olan materyalleri yeni formlarına dönüştürmek şeklindedir. İşte renkler, sesler, kelimeler yeni biçimlere dönüşüyor bu faaliyette. Sanat eseri ise sanatçının duygu ve düşüncelerini somutlaştırdığı ve duyusal alana açtığı nesneler olarak da düşünülebilir sanat eserleri. Alımlayıcı ise beğeni ölçütleriyle sanatsal ürüne yönelendir. Yani bir nevi dinleyendir, okuyandır, seyredendir. Alımlayıcı sanatçının başkalarıdır. Sanatseverlerin beğenileri tek başına ölçüt olarak ele alınmasa da sanatsal üretimi güdüleyen önemli bir faktörü oluşturur. Evet, sanatçı özgün düşüncesiyle hayallerini e, bir nevi eserlerine aktarıyor ama sonuçta o eseri de alımlayanlar, yani dinleyiciler, okuyanlar, seyredenler var. Onlar da sanatsal faaliyeti etkiliyorlar. Değerli arkadaşlar, sanat kuramlarını da dört başlıkta ele alabiliriz. Bunlardan birincisi yansıtmacı kuram, diğeri dışa vurumcu kuram, bir diğeri biçimci kuram ve son olarak işlevselci kuram. Yansıtmacı sanat kuramına göre sanatın var olanı ve hayatı doğrudan sanata taşıdığı iddia edilmekte. Sanat var olanı ve hayatı ne yapıyor? Yansıtıyor bir nevi. Dışa vurumcu kuram ise sanatı duygu ve düşüncelerin aktarıldığı bir etkinlik olarak algılıyor. Yani sanatçının, öznenin, kişinin duygu ve düşünceleri ne oluyor? Sanatsal faaliyetle dışa vuruluyor.
Biçimci kuram renklerin ve geometrik şekillerin soyut bir anlatım oluşturduğunu belirtiyor. Son olarak işlevselci kuramı incelediğimizde sanatın toplumsal bir ihtiyacın sonucu olduğunu savunuyor. Yani sanat toplum içindir e, anlayışı söz konusu aslında burada. Değerli arkadaşlar, sanat eserinin özellikleri konumuza geçersek, sanat eseri öncelikle onu oluşturan sanatçının izleri, ardından alımlayıcının beklentileri, toplumun yapısı ve çağın zihniyeti gibi unsurları yansıtmakta. Sanat eserinde diğer etkinliklerden ayrılan bazı özellikler var. Bu özellikleri birlikte inceleyelim. Sanat eseri her şeyden önce sanatçının akıl, duyu, duygu ve hayal gücünü yansıtmakta değerli arkadaşlar. Bu çerçevede öznel bir yorumun sonucudur. Yani X sanatçı, Y sanatçı, Z sanatçı farklı duygularla, farklı düşüncelerle e, ne yaparlar? Eserlerini ortaya koyarlar. Dolayısıyla temelinde, sanatsal faaliyetlerinin temelinde sanatçının öznelliği var. Bu çerçevede özgünlük ve biriciklik devreye çıkıyor, devreye e, çıkmış oluyor. E, Pablo Picasso'nun tablosunda da örneklendirdik. E, orada Pablo Picasso özgün bir şekilde bir ürün ortaya koymuş. E, gerek bizim slaytımızda gerekse e, diğer e, okullarda, kurumlarda Picasso'nun tabloları orijinal değildir. E, onların, o Pablo Picasso'nun eserlerinin bir nevi kopyasıdır. Dolayısıyla sanatsal eserlerde özgünlük ve biriciklik vardır. Biz buna taklit edilemezlik diyoruz. E, zanaatta taklit yapılabilir ama sanatsal eserlerde taklit yoktur. Sanat eserleri oluşturduğu kültürün dışında da beğeni kazanabilir. Yani bir parçayı, Beethoven'ın bir bestesini biz de senfoni orkestralarımızda çalabiliriz. Ee, Avrupalı, Avusturyalı olmamıza gerek yoktur. Dolayısıyla sanatsal eserler evrensel özelliklere sahiptir değerli arkadaşlar. Kalıcıdır ve zaman geçse de ilgi uyandırır sanatsal eserler. Ee, bir film geçmiş yıllarda e, çok fazla ses getirmeyebilir, beğeni kazanmayabilir ama yıllar sonra e, çok önemli ölçüde e, topluma e, sirayet edebilir. Belki de o filmi çeken yönetmen, senarist toplumun belki de çok önünde düşünüyordu. Kendi çağında anlaşılamadı ama yıllar sonra e, anlaşılabilir, çok fazla ilgi uyandırabilir. Bu çerçevede sanatsal eserler e, herhangi bir zamana bağlı da değildir. Zamanlar üstüdür diyebiliriz. Sanatsal eserler estetik kaygılar sonucu oluşuyor değerli arkadaşlar. Yani herhangi bir pratik maddi kaygıyla ortaya konmuyor. Temel amacı estetik, yani beğeni. Sanatçı ve alımlayıcı tarafından sanatsal eserler farklı yorumlanabilir. Ee, evet, siz Van Gogh'un tablosunu incelersiniz, bir yeri çok beğenebilirsiniz, oradan o anlamı çıkartabilirsiniz. Ee, fakat o tabloyu yapan ressam e, sizin çıkarttığınız anlamdan daha farklı anlamlar çıkartabilir. Sizin düşünceniz ve duygunuzun e, ötesinde düşünebilir. Dolayısıyla sanatçı ve alımlayıcı, alımlayıcılar bu durumda bizler oluyoruz. E, alımlayıcılar tarafından sanatsal eserler farklı yorumlanabiliyor. Sevgili arkadaşlar, sanat felsefesi konumuzu tamamlamış olduk. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.